Selam dostlar. Bugün günlerden yirmi sekiz Nisan Pazar. Sinop Beterex. Gerze'ye daha yakın Gerze Beterex. Çay ağzındayız. Somon avına bakacağız. Mera çok sığ. Uzun mesafede sığlık var. O yüzden bugün kaşıkla avlanacağım. Yem yüzdürmeyeceğim bugün. Sahteyle deneyeceğim. Kaşık olarak da e, deniz atı kaşıklarını deneyeceğim bugün. Şöyle bir rengi var. Mavi, pembe, beyaz. Güzel bir kaşık. İnşallah avımız bereketli geçer. Ben her zamanki gibi videonun başında e, kullanacağım malzeme ve takım bilgilerini vereyim. Çünkü e, yeni izleyen arkadaşlarımız oluyor. Veyahut da yeni başlayanlar oluyor. Onlar için faydalı oluyor en azından. Kamışım Daiwa Legalis bir on iki gram, iki kırk dört santim. Makinam Daiwa Fuego iki binlik. İpim Daiwa Tournament sıfır yirmi altı milimetre. Pardon, ipim Daiwa Tournament sıfır sekiz milimetre. Liderim Daiwa Tournament sıfır yirmi altı milimetre. Kaşık deniz atı. Rastgele diyorum dostlar. Takipte kalın. Ufuk Mutaf YouTube kanalıma abone olmayı unutmayınız. Evet dostlar, ilk balığımı aldım. Deniz atı kaşığıyla. Hadi bakalım. İnşallah kıyılatmak da nasip olur. <laughs> Amca gördün mü? İkinci atışta. İkinci atışı aldım balığı dostlar. Gel bakalım. Mera çok sığ. Hamur yüzdüremem burada. Mümkün değil. Güzel de balık. Hadi bakalım, bismillah. Aha. Oo, çok güzel balık. Umarım kaçırmayız. Of, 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 of. Hareketlere bak amca.
Çok uzatma diyorsun ya.
Evet. Balığı yormamız gerekiyor. Biliyorsunuz dostlar, somon azgın bir balık. Gel bakalım evlat.
O zaman önceki kamışı mı getireyim ben ya?
Bak amca, gördün mü? Bak yorulunca bak nasıl sakinledi balık.
Önceki kamışı mı getireyim la?
Balık sakinledi. İnşallah kaçırmaz. Son bir canavliyle muhakkak bir hamle yapacaktır ve yaptı. Dur bakalım hadi. Geleceksin, inatlaşma.
Ben bu kadar atabiliyorum, olmaz değil
Şöyle dalgayla seni şöyle alacağız.
Oğlum ben yeni şey yapayım mı lan? Kepçeyi getireyim mi lan?
Oo. Amca bu ne kadar uğraştırdı ya.
Oğlum ben ince kamış mı alayım ya?
Güzel balık da o yüzden. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Görüyorsunuz. Hop. İşte bu. Dur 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 dur. Sakin. Sakin ol sen şimdi. Sakin ol. Evet arkadaşlar. Dur. Balığı alabilirsek. Çok güzel. Çok güzel balık. Sahtemiz deniz atı. Gördüğünüz gibi ağzında. Boy olarak da harika bir balık. Şöyle çevirelim. Süpersin. Rastgele arkadaşlar. Zava devam.
Beni be.
Oo amcacığım. Bereketli olsun.
Vallahi avımı yaptım.
Ne yaptın sen ya?
Vallahi senin hamur çalışıyor be kardeşim.
Ay, helal olsun sana. Vallahi bakayım şu balığa.
Balığıma bak, balığıma bak, balığıma bak. Yemime bak, balığıma bak, şamandırama bak. Benim güzel, benim güzelliğime bak.
Nasıl, keyfin yerinde mi? <laughs> Sen güzelsin, canlı yerim senin.
Aman şamandıra kaybolmasın. Kardeşim balık fırsat vermeyin ya. Şamandırayı kaybedecek şimdi.
Ay maşallah, ay maşallah. Balığa bak, balığa, balığa bak.
Vallahi beni denize çekiyordu ya. Bu şamandırayı
Ben şurada ileride köşede deneme yaparken baktım amcam burada bir şeylerle uğraşıyor. Geldim. İki tane şamandıralı takım atıyor burada.
Şimdi
Alabora restoran altındayız Gerze. Maşallah çok güzel bir balık almış.
benim, benim yemlerim felaket çalışıyor.
Ufuk Mutaf hamurlarıyla. <laughs> Tamam amca, reklam yapıyoruz da bu kadar da olmaz diyeceğim ama hakikaten de hak ediyor değil mi?
Abi yok böyle bir şey ya. Yok böyle bir şey.
Bugün günlerden yirmi sekiz Nisan Pazar. Amcam Cemal Mutaf ile birlikte keyifli bir av yaptık. Bir balık o kaçırdı, bir balık ben kaçırdım. Amcam şu balığı yakaladı. İçini de temizlemiş. Güzel bir balık. Şamandıralı sistemle Ufuk Mutaf hamurlarıyla aldı arkadaşlar balığı. Benim yapmış olduğum.
Evet.
Ben de balığımı deniz atı on iki gram enciri serisi bu kaşıkla aldım. Renk kodunu bilmiyorum. Darısı peşinde olan herkesin başına inşallah. Avınız daim, iğneniz keskin olsun. Herkese rastgele.